Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere SGK prim borcu Ziraat Mobil'den nasıl ödenir onu göstereceğim. Hemen arkadaşlar öncelikle ödemeler kısmımıza basıyoruz. Ödemelere geldikten hemen sonra SGK prim tahsilatları var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Daha sonra arkadaşlar tahsilat türü ile öde seçeneği var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Buraya geldikten sonra şimdi tahsilat grubu var. Ona basıyoruz. Tahsilat grubuna bastıktan sonra diğer tahsilatlar var hemen 4. sırada. Ona basıyoruz. Şimdi tahsilat türünü seçeceğiz şimdi de. Tahsilat türüne geldiğimizde hemen 1. sıradaki GSS Prim 13 var arkadaşlar. Ona basıyoruz. Daha sonra ise açıklama istiyor bizden. Açıklama yani yazmasanız da olur. Ben yazmıyorum. Daha sonra arkadaşlar TC kimlik numaramızı yazıp devama basıyoruz. Evet arkadaşlar, TC'mizi yazıp devam yaptıktan sonra hemen borçlarımız karşımıza çıkıyor. Borçlarımızın tarihi ve gecikmiş borçlarımız çıkıyor. Ben şu anda yapılandırılmış olan şu 685 TL olan yapılandırıldı bu geçen seneki borçlar. Onu ödeyeceğim. Zaten son ödeme tarihi Ağustos'un 31'i, oraya kadar yapılandırılmış halini ödeyeceğim ben. Evet, basıyorum 685 liraya. Evet arkadaşlar, bastıktan sonra tutar giriniz diyor. Ben hiç tutar girmeyeceğim çünkü en üstte hemen bütün tutarı bir kere de ödeyeceğim. 685 olan yere basıyorum ve daha sonra bu işlemi onaylıyorum. Borcum ödenmiş oluyor arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar dilerim.